Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. Bugün harika bir tekne buldum. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakalım neler var. Yaka mikrofonu mu zannedersem görmedi. Bakayım bir. İnşallah görür. Se. Hoppa. Bu teknemizin metrajı nedir acaba? 13. Çok Harika, geniş bir tekne. Süper. Havuzluk alanı. Dilerseniz masa organize ediyoruz buraya. Müşteri tercihini dizaynlandırıyor. Evet. Yani gerçek anlamda esasında valla masa olmadığı halde bile acayip geniş. Çok çok harika. Şöyle göstereyim. Hmm. Tek lavabo. Mutfağımızın haricinde tatil esnasında mutfağa inme duymaması için müşterilerimiz adına tasarlanmış bir servis. Evet. Buraya mini barımızı konumlandırabiliyorsunuz. Keza buraya e, elektrikli lozgaraları, grill alan olarak değerlendirebiliyorsunuz. Harici olarak aşağıda Amerikan tarzı bir mutfağımız var. Amerikan tarzı. 3 adet kamera, aynı zamanda çift kapı. D şeklinde mutfağımız mevcut. Burada kaç kişi oturabiliyor? Burada e, tahminimce ve hesaplamalarımıza göre 4-5 kişilik bir yer mevcut. Ve burası aynı zamanda yatak olma kapasitesine sahip. Masalarımız teleskopik çünkü. Şöyle aşağı iniyor evet, galiba. Evet, kesinlikle. Hı. Burada aslında başka aşağı aşağı üst olalım. Köşteye çıkabiliyor muyuz? Tabii ki seve Şöyle Buradan bu şekilde çıkıyoruz. Bu yani bayağı, ra bayağı ha, rahatmış. Ben sizin görüyüşünüzden çekeyim şöyle. rahatlığı Harika. Çok güzel bir ölçek. Yani 12 metre, 13 metre, 13 metre. E, aralığı süper. Teşekkür ederim burası master classlarımızdan birine ait olan pencereye. Hmm. Aynı zamanda o şekilde ferahlıktan faydalanabiliyoruz. Dilerseniz yan teknemizde olduğu gibi bu teknemizin de bir ilavesi şey yapabiliyoruz. Bunun yanı sıra zaten jeneratörlerimiz çok, çok yüksek. Jeneratörler çok kaçlık var? 9.5. 9.5. 11 kilovat evet, bir power mark. Hmm. Çok güzel. Teklerimiz özel demayetktir. Ha evet. Evet orijinal tip oluşu. Bu gördüğünüz için paslanmaz paslanmaz korumalı. Hemen o dikkatimi çekti. Gel Evet. Buradan inebiliyoruz değil Bir mi? Taraftan sağlayabiliriz. Bir tarafa deniz sağlayabilirsiniz Çok iyi, çok. iyi. alanı göstermek lazım. Evet, Aşağısı baş almış. Bu Burası tabii en azından buradaki telesilitle evet. televizyon alanımız. Evet. Televizyon sistemimizi buraya konumlandırdığımızda dilersek kumanda yardımıyla e, seyir esnasında indirebiliyoruz. Çok güzel. Bu şekilde. Burası kokpitimiz. Bir oturabilir misiniz? Genişliğini göster açısından. Tabii ki sevazalar. Bayağı <laughs> <laughs> çok, çok çok geniş. Daha iyi, Kesinlikle. Hmm. Hmm, hmm. Güneş almasın diye böyle bir şey. Tabii fayfurlarımız neymiş? Fayfurlar ya. Yukarısı evet. olarak açıp kapanır. Çünkü yani seyir aslında otomatik bir arıza yaratması açınması. bunun temini giderilmesi uzun zaman alabilir diye. Evet. Kontrol panelini çok anlatır mısınız? Tabii ki. Burada görmüş olduğunuz gibi bir adet thrusterımız mevcut. Baş joystickimiz. Aynı zamanda e, gördüğünüz aksamlar Garmin markadır. Oldukça kaliteli kullanışlar. Tersi sistemimiz. Fusion markası sistemimiz. Hmm. Tersi şey. Evet. Bu fusionlar çok iyi değil mi kaliteli? Çok kaliteli evet kesinlikle kullanıp asla kötü bir almadığımız markalardan. Çarpıcı ekranlarımızdan biri. Derinliklerimizi gösterirler, radar sistemi olarak kullanılırlar. Aynı zamanda işte konumumuzu, GPS'imizi gösterirler. Aynen. Aynen. Yakıt tankımızın da aynı zamanda onlardan da bahsedeyim. 1000 litre ekip deposu, litre. 700 litre tatlı su deposu, 250 litre tatlı pis ve gri su deposu mevcut teknemiz. Çok iyi. Şu havalandırma falan da var. Tabii, buraları da istersek Pfeiffer ekleyebiliyoruz, kapatabiliyoruz güneş koruması adına. Bu teknelerin üretimi Tuzla da üretmeyi Tuzla da o evet. çok güzel. Yakınsınız da yani. Evet öyleyiz. Harika. Kaplamalar evet, düşünmeler falan çok güzel. Teşekkür ederiz. Bu <gülüyor> ağaç ve <laughs> üzeri kaplama mı yoksa <laughs> çok güzel bir Piyano evet. bilek. Piyano bilek tamamen. Evet evet, evet yani. Geçelim bakalım. Çok yakışıklı. <laughs> bir dahaki müsaade isteyebilir miyiz? Geçmek Hayır. Evet, için. Buyurun. <laughs> İstanbul'da mı yerinde? Tuzla'dayız. Krom kapılar. Evet krom kapılar değil, paslanmaz. Hmm. Tam anlamıyla masraftan değişmiş. Bunun Kesinlikle altında ya. ne var? Saklama alanı, bir televizyon. Hmm. Kesinlikle arka panel değinmesini sağlayacak olan alan. Tamam. Bu şekilde. Yeni bir tekne olduğu için. Evet, normal şekilde Şu an bulunduğumuz bölge üçüncü kabinimizin sahip olduğu, kapağın olduğu bölge. Tamamen evet. Kalıyı kaldırıyoruz. Ondan sonra karşımıza çıkan kapakta üçüncü kabinimiz olan kırık kabine yarışım sağlayabiliyoruz. Diğer oh. kabinlerimiz de aynı dizayna sahip. Fakat Hı. alçak tavanlı bir kabin, aynı zamanda bu da tek kişilik bir kabindir. Hı. Misafirlerimiz gerek depolama alanı olarak gerek de ekstra bir yatak kapasitesi olarak kullanabilirler. Üç adet camı sayesinde gayet feraftır, saçınızı ee, açabilir. Valla sevinirim çünkü hiç e, kimse böyle konuyu bilmiyor. Ben de ilk defa şu an sizden sayenizi görmüş olacağım. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Evet. Bu şey gibi mi acaba? Kaplanın... Kaplan mürettebat. mürettebat da kullanılabilir. Depolama alanı olarak da rahatlıkla kullanılabilir. Yani şuradan iniş merdiveni falan var. Gayet iyi. Böyle bir alanı en verimli nasıl değerlendirebiliriz diye düşündük açıkçası. Tebrik ederim. Çok güzel bir düşünce. Gerçekten o yatak kapasitesi olmasın diye. Çok çok harika. Çok harika çünkü o, e, o. hani bu tür yerlerde mürettebatın da yatacağı yer olması gerekiyor. Tabii de. bazen çünkü konfora düşkün olan müşterilerimiz kaptanla kullanmayı tercih edebiliyorlar. Çok Böyle olunca da kaptan karşılıklı çok odunlarda kalmak istemeyebilirler. Siz yani. istemez, ben de istemem. Ondan <laughs> ötürü bu teknemiz ona çok müsait. Diğer teknemizde iki kabin mevcut yani Kaplan daha mı büyük? kabin mevcut değil, daha küçük. Bunda tamam. da üç kabin var. O Master zaman Master şanslıyız GZ, yani. Evet. <laughs> o tarafa da koyuyoruz. Yani, <laughs> orada tezgahı biraz öyle bir şey. şey var, çok yani, alan evet. Bir var, bir olarak, oranın masası, olarak, masası, yani oranın da hoş olması işte çalışırken en çok hoşlanan giden var. alanlardan biri. Gerek koku, gerek tabanın basık olmaması, ferahlık ve aydınlık açısından çok konfor sağlıyor. Valla tasarlı. Teşekkür ederim. Çizim kim ayet? Kim masayabımız Şahin Bey'e aitler. Çok önemli. Evet su yapıcı. E, İstanbul'da bile çok zorlanıyoruz. Hoş geldin abi. Tam karşıda sizlerin master kabili Evet önce master kabili değil mi? Evet. <laughs> master kabili için ebeveyn bayramısının açılan bir adet kapısı da mevcut. Ebeveyn bayramısı çift kapalıdır aynı zamanda. Oradan da gizli sağlıyorsunuz. Sertçe açmanız gerekir. Oh, evet. Hmm. Oldukça geniş bir duşa kabine ve ferah bir Oo, dinlenme güzel. alanına sahip. Bu çok iyi bir şey esasında. Çift giriş. İçeriden kitlediğinizde master klası özel bir tuvalete dönüşüyor. Çift hmm. kapı olması en büyük bir avantajlarından biri o. Çok güzel. Master kabini gayet geniş ve yüksek. Şöyle söyleyeyim, baya baya yüksek yani. Dediğim gibi güvenlik açılan bir adetle penceresi mevcut yukarıya. Hı, hmm, evet peç olarak. Hı Ve burada sizlerin misafir kabiniz olan evet. gezi kabinler. Misafir kabinde bayağı gayet rahat. Ee, şu şey çok güzel. Buradaki manzara. Evet o camlar. Harika. Buradan havalandırma. Her odamızda camlarımız mevcut. Bu yüzden kolostrofobik alan etkisini tamamen yıktığımız Değil mi? tasarıma sahibiz. Evet, evet çok harika. mutfağımız bulaşık makinesine, fırına, buzdolabına oldukça elverişli ve saklama alanı fazla olan mutfaktır. Bayağı bir geniş. Çalışırken şey. ferahlığından faydalanabiliyoruz bu konuda. Kullanım alanı da geniştir. Bu şey ocak elektrikli ocak. Elektrikli değil mi? Değil mi? Evet, evet Yetebiliyor mu şey? Yetebiliyor. Dedim 9 kW. 9 kW. Deep power generator sistemi kullanıyoruz. Keza elektrikli güneş panellerimiz de mevcut. Onlardan da faydalanabiliriz. 60 vata kadar enerji üretiyorlar. Oh, şey falan çok güzel. Buradaki krom detayları falan. Evet. Hı, şunlar. Merdiven aydınlatmaları falan var. Hayır. Çok çok güzel. Peki bu güzelliğin fiyatı nedir? Bu güzelliğimizin fiyatı şu an standart ve aynı zamanda 2 adet 370 PGL'lik motorlar ile birlikte motor markası Yanmar olmak üzere 430.000 Euro'dan başlatıyoruz. 430.000 Euro'dan başlatıyoruz. Fuara özel fiyatlarımızdan. Peki sizi nasıl bulacaklar? Bizi falcon.com.tr adresi üzerinden internet sitemizden bulabilirler. Dilerseler oradan iletişime geçebiliriz herkesle. Ne yapıyoruz? Çıkın çıkın gelin diyoruz. Evet. Bekliyoruz. <laughs> evet. Tekne hakikaten gerçekten çok harika. Çok teşekkür ederiz. Yani Birçok firma var ama yani her tekne büyük olabiliyor ama her tekne güzel olmayabiliyor. Evet. Denizci olmayabiliyor. Çünkü bir teknelerden en iyi deniz anlar. Kesinlikle. Detaylar Aa, çok önemli. Kesinlikle. Ne yapıyoruz? Çıkın çıkın gelin diyoruz. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Kanalıma abone oluyoruz. sizleri seviyorum. Sevgilerle kalın. Kanalımda kalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.